Müge Anlı'da gündem olan Sinan Sardoğan intihar mı etti, öldü mü, yaşıyor mu? Türkiye gündemine bomba gibi düşen Arife Gökçe'nin kaybolması ile ilgili hedef olan Sinan Sardoğan, sosyal medyada cezaevde intihar ettiğine dair iddia ortaya çıktı. Konuyu yakından takip eden birçok kişi ise konunun doğruluğunu araştırıyor. 64 yaşındaki Arife Gökçe'nin kaybolmasından dolayı bütün oklar aynı köylüsü olan Sinan Sardoğan'a çevrilmişti. 2016 yılında Avcılar'da küçük bir çocuğa cinsel saldırı iddiasıyla tutuklanan Sinan Sardoğan hakkında yeni bir iddia ortaya çıktı. İddiaya göre Sinan Sardoğan cezaevinde intihar ettiği söylendi. Sapık mesajları ortaya çıkan Sinan Sardoğan, Müge Anlı'nın pazartesi günü yaptığı yayının finalinde itiraflarda bulundu. İddiasına göre o gün akrabası olan Kadir Durmuş ve Mustafa Karaaslan ile Arife Gökçe'nin evine gittiler. Kadir, "Arife yenge bir dışarı gelir misin?" diye seslendi ve yaşlı kadın kapıya çıkınca ensesine odunla vurup bayılttı. Kadını kucaklayan Kadir, Mustafa Karaaslan'ın arabasına bindirip kaçırdı. Sinan Sardoğan o gün hiç görmedim dediği Arife Gökçe'nin kaçırıldığını iddia edince Müge Anlı onunla kamera arkasında konuştu. Sinan Sardoğan'ın kayıt dışı yaptığı o konuşmada, Kadir ve Mustafa'nın kaçırdıkları Arife Gökçe'ye tecavüz ettiklerini öne sürdü. Sinan Sardoğan kendisinin onlarla gitmediğini ve kadına tecavüz etmediğini iddia etti. 27 Aralık 2022 Salı tarihli yayında Müge Anlı kamera arkasındaki konuşmalara istinaden olayda ismi geçen Kadir Durmuş ve Mustafa Karaaslan'ı yayına çıkardı. Kadir Durmuş ve Mustafa Karaaslan tüm iddiaları yalanlarken, jandarmaya da çağrıldıklarını ve ifade verdiklerini anlattılar. Yayında Kadir Durmuş'un izah edemediği durumlar ortaya çıkarken, onun da bir başka kadını taciz ettiği ifşa oldu. Ancak Kadir ile Mustafa'nın olay günü Arife Gökçe'nin evine gittiklerine dair ne bir delil ne de tanık vardı.